Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Son günlerde yorum kısmında birkaç tane hilal bıyık nasıl yapılır videosu çekin diye bir talepte bulunmuştunuz. Bunun üzerine ben de uygun bir model geldi. Sizin isteğiniz doğrultusunda hilal bıyığın nasıl oluşturulduğunu ya da nasıl düzeltildiği hakkında detaylı bilgi vereceğim. Dönelim, uygulamamızı burada yapalım. Şöyle yaslanalım lütfen. Şimdi müşterimizin bıyığı zaten o koşullara uygun ama buralarda çok kabarıklık var. Burun kısmında çok kabalık var ve buralarda orantısızlık var. Böyle bir bıyığı oluşturmak için öncelikle yapmamız gereken dudak altı ve kenarlardaki yana doğru gelen saçakları toparlamak. Aynı şekilde burada da kenara doğru gelen saçakları almak durumundayız. Üzerindeki fazlalıkları almak durumundayız. Şimdi başlıyoruz. İlk uygulamaya dudak altını açarak başlayacağız. İnce tarak yardımıyla tarıyorum. Daha sonra parmağımın üzerinden makas ile destek vererek çok küçük uçlarından toparlama yapıyoruz. Parmak üzerinden neden destek alıyorsunuz diye soracak olursanız, olduğu gibi bu şekilde gidersek makasın sallanma ihtimali var. Dudağı kapabilir ya da orantısız bir kesim ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bu parmak desteğini muhakkak ve muhakkak almak zorundayız. Bu tarafa doğru getirdim. Bakın yine uçlarından çok azaldı. Dudak kenarına doğru devam ettiriyorum. Asla buradan bu makasla kesime devam etmiyorum. Bu durumda bıyık bozulur. Bu tarafı da aynı şekilde makasın ucunu kullanarak diplerini toparlıyorum. Daha sonra kenar kısımlarını demiştim. Çevirebiliriz daha net görünmesi adına. Buyurun, fazlalıklar var burada. Bunları da tamamen ince yapmama koşuluyla yine parmaklarımızla destekleyerek makası da çene kenarına yatırarak buradaki fazlalığı kolaylıkla alabiliriz. Öncelik bu kısımları toparlamak. Daha sonra burayı da aynı şekilde tarıyorum. Çene kısmına doğru yine destek veriyorum. Makas yine yatık, uçlarından alıyorum. Diplerini toparladım. Daha sonra dışa doğru tarıyorum. Yanak kısmına doğru. Bu kez yine makası yan tarafa yatırarak kenardaki fazlalıklarını alıyorum. Alt kısmını da bu şekilde düzeltiyoruz. Ama asla atlamamamız gereken bir nokta var. Makası bıyık düzeltirken kesinlikle deriye temas ettirerek kesiyoruz. Bu kısım yeterince düzgün görünüyor. Daha sonra bu tarafa getiriyorum. Buraya geldim. Burada da aynı şekilde kenarlarını toparlıyorum.
Üzerinde kalan kısımlar sırada. Bu üstündeki kabarıklıkları nasıl alıyoruz? Bu tekniği kullanarak almıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem tarağa yatırıyoruz. Makası da tarağın üzerine böyle denk getirerek küçük küçük dokunuşlar ile üstünün kabalığını alıyoruz. Hala kalıntılar var ise makas ucuyla küçük dokunuşlar yaparak alabiliriz. Bunu neden yapıyorum diye sorarsanız bıyığın dibine fazla girmemiş oluyoruz bu teknik ile. Yine gördüğünüz gibi bu kısımlarda fazlalıklar var. Üstünün de fazlalığını alıyorum. Sonra burun kenarında fazlalıklar var ise bunları da yine makas yardımı ile toparlayabiliriz. Parmaktan destek aldım. Uçta kalan kısımları küçük küçük alıyoruz. Kesinlikle derine gitmiyoruz. Bunu unutmayalım. Şöyle bir dik duralım. Son kontrolleri yapmak adına yine kenarlarını toparlıyoruz. Bıyık düzeltme işlemi zaten birkaç dakikalık bir işlem. Toparladıktan sonra müşteriyi aynaya doğru çevirip kontrol ettirebiliriz. Nasıl efendim bıyıklar bu şekilde?
Evet, güzel.
Yine biz karşıdan bakarak kontrolünü sağlıyoruz. Bir taraf uzun bir taraf kısa mı diye şöyle tespit ediyoruz. Şu kısmın çok hafif daha uzun olduğunu tespit ediyoruz. Ne yapıyoruz? Yani şöyle baktığımız zaman zaten anlayabiliriz. Burası ve burası. Şuranın altında küçük bir fazlalık var. Onu da yine bu teknik ile makası deriye yatırarak uçlarını alıyorum.
Yan yatma.
Kenarını da toparlıyorum.
Bebek yan yatırır herhalde.
Böylece toparlamış olduk. Nasıl efendim? İyi mi bıyıklar bu şekilde?
Evet, güzel.
Yani bebeğin sırt üstü yatması tehlikeli.
Evet arkadaşlar, bugünkü bıyık düzeltme videomuzun da sonuna geldik. Daha çok video talebinde bulunursanız yorum kısmına yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin isteği doğrultusunda videolar çekmeye devam ediyorum. Hangi alanda ve hangi modelde video çekmemi istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazın. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Saygılar.
%80.